Sözün azı, özü aşığın sazı. Zenginin kazı, fakirin kızı demişler. Tencere kapaksız, çocuk masalsız olmazmış. Armudu taşlayalım, altında kışlayalım. Akşam oldu, gün battı, eğlenceye başlayalım. Bu dünya bir gemi, akıl yelkeni, fikir dümeni. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Zamanın birinde bütün ülkenin savaşlı, hastalıklı günler geride kalmıştı. Ülkedeki bütün hayvanlar ve insanlar coşku içindeymiş. Birbirlerini sevmeyen Karabaş ve Sarman pati pati oynuyorlarmış. Ama onlara kıskançlıkla bakan Tilki Teko hain planlar yapıyormuş. Teko Karabaş'ın yanına gidip Sarman'ın yalan söylediğini, hasta olduğunu ve kötü günlerin yine kapıda olduğunu söyledi. Bu haber bütün köye yayıldı. Köydeki herkes Sarman'ı dışlamıştı. Sarman buna çok üzülüyordu. Ben hasta değilim dese de kimseyi inandıramıyordu. Tilki Teko amacına ulaşmıştı. Kıs kıs gülüyordu. Karabaş Tilki Teko'nun kurnazca gülmesinden şüphelenmişti. Bu olayı çözmeye karar vermişti. Karabaş ve diğer hayvanlar Tilki Teko'ya bir, bir oyun oynayarak bütün gerçeği öğrendiler. Hep birlikte Sarman'a gittiler ve özür dilediler. Hep beraber neşe içinde yaşamışlar. Tilki Teko'ya mı ne olmuş? Heybesini alıp köyden uzaklaşmış. Gökten üç elma düştü. Birisi Tilki Teko'ya, birisi Karabaş ve Sarman'a, birisi de bütün insanlara.